Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de umumi tuvalet yapacağız. <laughs> Düşündüm ki neden umumi tuvalet olmasın. Şimdi canım PK XD kardeşim ben bir tane kromili tuvalet almak istiyorken bana 10 tane verdi. Ben de dedim ki neden yararına olmasın bu PKXD'cilerin. Öncelikle önlem alalım, bir kıyafetini değiştirelim. Evet arkadaşlar, kıyafetiniz hazır. Şimdi Bubbles'ı seçelim. Bubbles, sence böyle korunabilir misin? Bence de evet. Evet, hemen minnak bir ev seçelim. Evet, ben bunu model yapmıştım, o yüzden bu şekilde. Hadi hemen başlayalım. Abone ol! Abone ol! Abone ol! Abone ol! Abone ol! Abone ol! Evet. En baştan yapalım. Öncelikle. Merhaba, ben bir tuvalet alacaksın. <laughs> Evet, burada kişi oturacak. İki tane koymayı planlıyorum. Bu şekilde. Ah. <laughs> Tamam, el yıkama yerlerini de ekleyelim şimdi. Evet. Ah. Arkadaşlar bitince de parti vereceğim, izleyicilerim kullansın <laughs> diye. Evet, bu şekilde arkadaşlar, şimdi hemen size bir tur yapayım. Evet. Dışarısını sonra yaparız. İşte bu şekilde. Resmini de değiştirebiliriz. Da kendi kalsın. Ki Bubbles kıskansın. Evet Bubbles, tuvaletimize kaç puan veriyorsun?
Hoş geldin. Gel. Nerede hoş gel. Kalp atacağım ya direkt. Evet, umumi tuvaletimize ilk gelenler. Kalp. Merhaba. Gel diyeceğim. Herkese. Gel. Gelin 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 gelin. Adı The King. Evet. Evet, burası umumi tuvalet. <laughs> Mükemmel. Evet, harika. Nasıl? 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 Adı The King. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok işe yarar bir tuvalet olmuş. Herkes bayıldı güzel <laughs> diye. Neyse. Evet. Kay. Aa, siz neden burada? Hadi ellerimizi yıkayalım. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, yorumlara geçmiş olsun yazarsanız ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mükemmel, <laughs> mükemmel yapmış. Ya. Ben de size bayıldım. Kısacası videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizi seviyorum.